ABD ve İsrail ve Batı PKK'ya muhtaç. Niçin muhtaç? Eğer bir Türk devleti kurma planı varsa bunu PKK'ya yapacaklar.
Vatan Partisi artan terör saldırılarına karşı Ankara'da Teröre Karşı Türkiye Cephesi konulu konferanslarına başladı. Mamak'ta düzenlenen konferansta konuşan Vatan Partisi Ankara 1. Bölge Milletvekili adayı Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin, terörün topyekün mücadeleyle bitirileceğini söyledi.
PKK bölücü terör örgütü yani sonuna kadar savaşarak, mücadele ederek ortadan kaldıracak bir örgüt. Yani barışla silah bırak diyerek vesaire falan barıştan kalkması mümkün değil. Bu terör örgütünün ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için de hep birlikte kaldıracağız.
Pekin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 24 Temmuz'da başlayan operasyonlarla PKK'ya büyük bir darbe vurduğunu belirtti.
Teröristlerin işte yuvalarını, eğitim kamplarını, eğitim yerlerini, depolarını, onları vurmaya çalıştı. Vurdu. Büyük, büyük de bir zayiat verdirdi.
Çözüm konferanslarının ilki dün Dikmen'de düzenlenmişti. Konferansın konuşmacısı Vatan Partisi Ankara 2. Bölge Milletvekili adayı Öcalan'ı İmralı'da sorgulayan komutan Emekli Albay Hasan Atilla Uğur'du. Uğur, Perinçek'in Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zaferini hatırlattı.
Hele şu Ermeni meselesi halledildikten sonra insanlar şunu düşünmeli arkadaşlar. Bu kadrolar, biz bunu boşuna söylemiyoruz. Bu kadrolar Ermeni meselesi gibi 100 yıllık bir belayı defettilerse PKK'yı da defederler, ekonomik krizi de çözerler. Neden? Çünkü biz Türkiye sevdalısıyız. Biz Mustafa Kemal sevdalısıyız.